Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Turan. Bugün sizlerle beraber kardeşimle beraber sabun kesme videolarını izleyeceğiz. Rahatlatı, rahatlatıcı videoları izleyeceğiz. O zaman hadi videomuza geçelim. Şöyle açayım hemen. Durun ses. Aha, ay çok güzel. Çok güzel. Değil mi? Çok güzel değil mi Emine?
Evet.
Ay.
Kırmızı sokacağız arkadaşlar.
Ha, aynen abi, ben bunu izlemiştim.
Ben de.
Duru'nun Palma diye bir markaymış. Pal palanmış. Pallanmış. Palan mıymış ne? Hatırlıyor musun Emre? Biz bir kez izlemiştik seninle bunu. Bu arada arkadaşlar böyle videolar için on beş art on beş like gelmesini istiyorum. on beş like gelirse böyle videolardan daha da fazla atacağım. Bu arada bu videoya on beş like gelsin, Roblox'a başlayacağım.
Allah.
Hatta Emine ile beraber bazı videolar çekeceğiz. Çok video çekeceğiz. Aha.
He, bu çok güzel değil mi abi?
Aynen. Şimdi biz susalım, arkadaşlar izlesin değil mi?
Arkadaşlar.
Sesleri.
Arkadaşlar biz yapmıyoruz bunu. Çünkü korona var.
Hepiniz evde kalın arkadaşlar.
Bana.
Dışarı çıkmayın. Bakın biz de evde çekiyoruz bu videoyu.
Tablette isteyelim arkadaşlar.
Ay. Ay ama bunlar çok güzel. Bunlar nasıl yapıyorlar ki ya? Biz bunu bir deneyeceğiz evde ya. Sabun bulursak güzel bir.
Annem sabun alıcı soyalım onun bir tanesini.
Sabun var zaten evde bir tane de. Onu yapsak mı diye düşünüyorum. <clears throat> Sıvı sabun var.
Ama annem kızıyor.
<clears throat> Bir de bir tane de sabun var ama o sabun olmaz galiba. Ha, bunun gibi Duru'nun bir sabunu var bizde. Oo, çok güzel. <clears throat>
Arkadaşlar sizden hani haber çık, sizden hani oranlıktan hani haber çıkmadığı için biz hani ya çıkıyordur da biz hani size söylemek istiyoruz, değil mi? Korona şeyini.
Aa, Nive abi bu çok güzel ya.
Ana.
Bak izleyin.
İşte arkadaşlar.
Çok güzel.
Ana. Çok güzel, çok güzel diyorum.
Abi bak bir de bunun her yerini aynı kalınlıkla kesmek de önemli. Yani simetrik kesmek de önemli.
Bir de arkadaşlar bunlar sabun değil mi?
Aynen. Sabunla
Annemin söylediği şey.
kasıyorlar. Biz yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Yapabilirsek videosunu çekip atacağım.
Abi bizim sabunla bir şey yapalım mı?
Belki yaparız. Neyse biz hadi videomuzu izleyelim.
Aynen. İşte yapalım bence.
Çok güzel.
Aynen. Çok iyi diyorlar arkadaşlar değil mi?
Aynen. Oh çok güzel.
Bu çok güzel arkadaşlar.
Aynen.
Ama çok da sert.
Ne güzel değil mi?
Bir şey yapalım. Sabun yapalım. Arkadaşlar bu şarkıları bilmediğim şarkıları biliyorsunuz. Hani bunu çok severdim ben bebekteyken, değil mi?
Evet. Bu arada arkadaşlar bu rahatlatıcı videoların ikincisi böyle videolar için arkadaşlar bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.